Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Sabah saatin beş otuz beşi. Vay be. Kim derdi ben bu saatlerde kalkacağım diye. Sporcu olduk tam ya. Ama hava o kadar güzel ki. Dün yağmur yağdı biraz. Her tarafta böyle yağmur kokusu, hafif ıslak bazı yerler çamur tabii. Çok serin. İnsanlar yatıyor, hiç gürültü patırtı yok. Bu saatlerde de çıkmak lazımmış aslında. Güzel zamanlar ama insan spor yapmayınca veya böyle bir bahanesi olmayınca biliyorsunuz sabah zar zor kalkıp işe gidiliyor falan. Hem güne dinç başlamış oluyorsunuz. Kahvaltıya bile zaman kalmadan belki koştura koştura işe gidiyorsunuz. Yani bu uygulama için söylemiyorum ama erken kalkmak ve spor yapmak lazım arkadaşlar. Eskiden beri ben düşünüyordum ama bu da bahanemiz oldu. Güzel oldu yani. Yoksa kalkamıyorsun yani. Bir bahanen olması lazım ya da çok iyi motive etmen lazım kendini. Ne bileyim bir arkadaşınızla olabilir. Bir şekilde bu sürece girmek lazım. Neyse. Şimdi uygulamamıza gelelim. Bu ayakkabıyı alalı ne kadar oldu? Biliyorsunuz takipçilerimiz bilecek. Bir runner ayakkabımız vardı. Dedik bir de koşu ayakkabımız olsun. Onu da eşimizin telefonuna yükledik. Bu ayakkabıyı alalı bir buçuk gün falan olmuştur. Belki hadi diyelim iki gün oldu. İkinci ayakkabımızı aldık, videosunu izlerseniz aynı gün zaten yayınladım onu. Hemen kazanmaya ve seviye yükseltmeye başladık. Bu ayakkabımız beşinci seviye bir ayakkabıydı. Biz bunu hemen altı, yedi, sekiz ve dokuz yaptık. Artık gördüğünüz gibi dokuzuncu seviye bir ayakkabımız. Peki nasıl yükselttik? Aşama aşama videoları var arkadaşlar. Oynatma listesi var stepn diye kanalımda. Oradan sırayla izleyebilirsiniz. Zaten sırayla yayınlanıyor. Kısaca bahsetmem gerekirse beşten altıya çıkarken e, altı G S T harcıyorsun. altıdan yediye yedi, yediden sekize sekiz, sekizden dokuza dokuz. onuncu seviyede işler değişiyor. Maliyetler bayağı bir yükseliyor. O yüzden biz dokuzuncu seviyeye kadar geldik. Hızlı bir şekilde en hızlı gelebileceğimiz, en az para harcayarak gelebileceğimiz en iyi seviye orası. Ve her seviye atladığında sana dört puan veriyor. Bakın bir po- dört puanımız daha gelmiş. Çünkü dünkü videoda hatırlarsanız en son seviyemizi yükseltmeyi yaptık gece. on iki buçuk civarı yükseltmemiz bitmiştir. Tabii yükseltmeler yapılırken atıyorum altı saat diyor mesela, beşten altıya çıkacaksın altı saat diyor ya. Seni altı saat boyunca kitlemiyor yani. O arka planda çalışmaya devam ediyor. Senin o süreçte bir yaralanman dolduysa, sıfır beş enerjin doldu mesela. Koşabiliyorsun, yürüyebiliyorsun. Seni kitlemiyor. Bu güzel. Kazanmaya devam ediyorsun yani.
Şimdi biz şu puanları nasıl dağıtıyoruz? Bakın dört puanım var benim. Normalde siz bir şey yapmadığınız zaman, herhangi bir level atlamadığınız zaman orada bir puan yok. Biz aşağıya efficiency'yi on bir nokta üçe getirdik. Ee, artık şeye yükleneceğiz. Efficiency'mize yükleneceğiz. Ee, resilience'ımızı on bire getirdik. Efficiency'mizde artık puanımız bu kadar geldi. Bundan sonra yükseltecek olursak onuncu seviyeye geçmek için maliyet hesabı yapacağız. Yeni ayakkabı almak mı iyi yoksa onuncu seviyeye geçmek mi daha iyi? Onun ayrı videosunu yaparız. Şimdi biz artık dokuzuncu seviyedeyiz ve puanlarımız dağıldı. on bir nokta üç resilience'ımız, yani ayakkabı tamir için ödediğimiz bedel. Onun on bir olmasının önemini bir önceki videoda anlattım. Onu bir izleyebilirsiniz. Ondan sonra da efficiency'mizi mümkün olunca yükselteceğiz. Luck ve comfort değerlerini şu an ben odaklanmadım. Onlar sonraki aşamada üçüncü ayakkabıda olabilir veya seviye biraz daha yükseldikten sonra onlara odaklanabiliriz. Bizim şu anki amacımız bu yatırdığımız parayı hızlı bir şekilde geri kazanmak veya ne bileyim kazanç odaklı düşünüyoruz, yani şansa falan işimiz yok. Neyse, şimdi yürüyüşümüzü yapalım bakalım dokuzuncu seviyede ne kadar kazanacağız. Önceki videoları izlersiniz, onlarda ne kadar kazanıyorduk. İlk başta iki buçuk civarı kazanıyorduk. Ee, sonrasında biraz daha yükseldi. iki yetmişlere doğru yükselmişti. iki yetmiş beş falan oldu. Sanırım üçe yakın bir şey kazanmamız gerekiyor. Ona göre siz de seviye yükseltmeye değer mi değmez mi karar verirsiniz. Tabii şeyler de değişkenlik gösteriyor. Verdiği para. Ben mesela şimdi koşumu yaptım diğer ayakkabımda. Normalde hep üç otuz falan verirdi. iki yetmişler falan verdi. Genelde aynı yerde gidiyordum ama koşarken aynı yerde koşuyordum. Bu sefer böyle bir bilmiyorum G P S'te havadan dolayı mıdır bilmem. G P S şeyini sağlayamadı. Böyle bir koş, yürüyor gibi gösterdi falan. Oradan biraz kaybım oldu. Hava şartları, çekim sinyalleri bunlar kazancı etkiliyor. Yani şu anki kazancımız da ortalama bir kazanç. Biraz altında ve üstünde düşünebilirsiniz bu startı başlattığım zaman. Şimdi başlatalım bakalım. dokuzuncu seviye. Şu ayakkabının özelliklerine bir bakın. Base değerlerini göstereyim size. Şuradan base değerleri üç nokta altıya yedi nokta üç olan, puanların dağıtılmış hali de, e, bu şekilde olan otuz beş nokta altıya on bir nokta üç bir yürüyüş ayakkabısı ne kadar kazandıracak bize? Hadi bakalım. Yürüyoruz. Umarım bu da sinyal kaybı yaşamaz. Güzel. Şu an normal bir şekilde yürüyorum arkadaşlar. Jogger alsam hızını sağlayabilir miyim diye düşünüyorsanız çok rahat sağlarsınız. Normal yürüyüş yapmanız yeterli. Hani onu alırsam hızlı hızlı yürümem gerekir gibi düşünmeyin. Onun hızı dörtten başlıyor. Şu an ben sallana sallana yürüyorum yani. dördü tutturduk.
Hangi ayakkabı daha çok kazanırla ilgili bir videom var arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Tabii direkt kazanç odaklı da olmamak lazım. Koşmak istiyorsan git koşu ayakkabısı al yani. Biraz da işin spor tarafına da odaklanabiliriz. Koşu yapacak arkadaşlar çok soru var. Koşmakta zorlanır mıyız? Koşarken nelere dikkat edeceğiz? Bazı şeyler var. Vereceğim tavsiyeler var. Özellikle ilk uzun zamandır koşmayan arkadaşlardan birkaç kişi yazdı. Çok zorlanıyoruz. Nasıl olacak bu iş? Ayaklarımız ağrıyor falan. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Başlığı şimdi onu yazarsak bu araya gidecek. Bakalım şu an şey hesaplıyoruz. Ha, tamir bedeline bakacaktım bak, onu unuttum ya. Neyse, önceki videodan bakarsınız artık. Artık şey e, tamir oranını bire indirdik. Normalde iki birim düşüyordu ya. Resilience'ımızı on bire çıkartıp tamir bedelimizi bire indirdik. Tabii rakam olarak fazla düşmedi ama seviyemizi de arttırınca artık kazanç olarak biraz daha karlı olacağız. Yani seviyemiz derken po- puanlarımızı, efficiency'miz de biraz artacak. Bakalım bu seviyede bir yürüyüşten alacağımızı dört ile çarparız. Ortalama bir hesap çıkar arkadaşlar. Excel falan tutuyordum ilk ayakkabımda. Onun videosu var, izleyebilirsiniz. Orada bütün detaylar var. İki günlük koşunun detayları var. Şuradan geri döneyim ya. Geri döndüm. Bakın hemen G P S algılayıp geri döndü. Güzel. Şey diyeceğim. Ee, ne kadar koştum, kaç adım attım falan onunla ilgili bir Excel tablosu tuttum. İki gün daha fazla tutamadım. Gerek de yok zaten. Baktım ki değişen bir şey yok. Ortalama değerler hep aynı oluyor. O yüzden şimdi bunu günlere falan toplayıp bölmeye gerek yok. Bir koşun, bir yürüyüşün dört ile çarp. Ortalama bir değer çıkıyor. Biraz altı, biraz üstü olabilir. Bu değeri de artık aya böl. Ne yapıyorsan yap, hesabını yaparsın. Bakalım şu an bir doksan beş aldık. Bir daha verse belki vermez bir. üçe yakın bir değer çıkacak gibi gözüküyor. üç dakikadır yürüyoruz. Bir de çamurlu bir yola girdim. Ayakkabının altı böyle şey gibi oldu. Ama hava müthiş. Nefeslerimiz açıldı. Yani uykulu uykulu gitmiyoruz artık. Dipçik gibi hani sabah kalkarsın, bazı insanlar böyle anlamsız bir enerjik olur ya. Biz de o insanlardan olduk yani. Diğeri de böyle, ben diğeri oluyordum normalde. Gözünü açamayan, çok konuşan ve enerjik insanlardan sıkılan tipler vardır ya, ben öyle biriyken diğer adama dönüştüm birden. Heh, almışız puanımızı. Oo, çok iyi. Çok çok iyi.
Tamam arkadaşlar, biz buna ortalama üç diyelim. Bunu durduralım. üç nokta on yedi diyor ama ben buna üç diyeceğim. İnanır mısınız? Şeyden daha az kazandım. Ee, koşu ayakkabısıyla daha az kazandım. Tabii orada bir hata oldu. G P S'i görmedi falan ama e, yapacak bir şey yok. Ondan iki, iki küsürlerde bir şey kazandım. Bundan daha fazla kazandık. Şimdi ortalama bir hesap yapalım isterseniz. üç günlük şey pardon bir yürüyüş başı üç G S T. Günde dört kere yürürsek on iki G S T. G S T üç desek otuz altı. Masrafımız da var. Diyelim altı dolar da masraf olsa belki biraz daha fazla mıdır bilmem. Şimdi tamir de ederiz, onu da görürsünüz. Öncesinde tamir edip sonra yürüyüşten sonra bir daha tamir edecektim ama onu unutmuşum. İki birim eskiydi zaten ayakkabımız. Bakalım üç birim olunca değişen bir şey olacak mı? Onu da şimdi yaparız. Neyse, bir hesap yaparsak günlük on iki G S T. Ee, tamir bedellerinde düşersek diyelim on G S T diyelim biz düz hesap. on G S T çarpı üç otuz. otuz dolar günlük. Ayakkabıyı on iki buçuk sola almıştım. Solda elliden biraz aşağıdaydı. Ee, ne yapar? altı yüz dolar desen. altı yüz bölü otuz yirmi gün. yirmi günde amorti ediyor. Biz ekstra hata payı cartçurt verelim. otuz gün. Ayakkabı bir ayda kendini amorti ediyor. Tabi biraz G S T de harcadık. Dışarıdan ekleme yaptım. Normalde bu kendi G S T'lerini kazanıp kendi kendini yükseltirdi ama ben şimdi hızlıca maksimum getirebileceğim seviyeye getirdim. Yani maksimum değil de optimum diyelim. En iyi kar alabileceğim hızlı seviyeye getirdim. Bu şekilde kazanmaya devam edeceğiz. Yani yirmi gün, otuz gün olsun arkadaşlar. otuz günde hangi yatırım kendini amorti ediyor ve sonrasında kazandırmaya devam ediyor. Neyse, tamir diyelim bakalım ne diyecek. üç birim için kaç para istiyorsun? bir yirmi üç. Tamam. Artık şeye düştü arkadaşlar şeyimiz. sıfır kırk bir. sıfır kırk biri üç ile çarparsak aynen. Çünkü diğer ayakkabımda da on bir resilience'dayım. Koşu ayakkabısı o. Seviyem dokuz. Aynı. O, bütün özellikleri birbirine benziyor. Sadece e, o koşu ayakkabısı, bu yürüyüş ayakkabısı. sıfır kırk bire düşüyor şeyimiz. Ya da sıfır kırk bir oluyor diyelim artık. Düşüyor demeyelim de. on birinci resilience, resilience on bir olunca günlük bir kere düşüş yapıyor tamir bedeli ve o da sıfır kırk bir G S T'ye eşdeğer oluyor. Günlük dört kere yürürsen ne yapar? dört çarpı sıfır kırk bir. dört, on altı, bir nokta altmış dört G S T günlük masrafım var. üç kazansak dedik on iki. Yani onun üstünde kazanıyorsunuz kesin. on G S T'nin üstünde günlük kazanıyorsunuz. G S T tabi yürürse o zaman işler çok değişir. üç, dört, beş, altıya doğru giderse o zaman da G S T'nin kazandığımız G S T'den kısarlar mı bilmiyorum. Kısmazlarsa deli kar olur.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Artık bu ayakkabımızla beraber, diğer ayakkabımızla beraber hesaplarsak ne olur? Ondan on iki G S T civarı kazanıyoruz. Masraflar düşürmüş hali onun. Bundan da on dedik. yirmi iki G S T. üç ile çarp altmış altı. altı yedi at altmış. altmış dolar civarı bir kazancımız olacak gibi gözüküyor. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bunları hem izleyen, daha ayakkabı almamış arkadaşlar için fikir olsun diye, hem de bize belge niteliğinde olsun diye. Benim hafızamda fazla kalmıyor. Hem arkadaşlar soru soruyorlar, cevaplamaya çalışıyoruz. Yorumları okuyorum. Sorularınız varsa yazabilirsiniz veya bilgi olarak paylaşım yapabilirsiniz. Birbirinize de sorabilirsiniz. Başkasının sorusunu cevaplayabilirsiniz. Bu şekilde birbirimize destek olalım. Kod çok istiyorsunuz arkadaşlar ama şimdi kodu beş günde bir veriyor. Tabii iki ayakkabı oldu şimdi artık. Ondan da bir kod gelecek ama şimdi ben bir ayakkabı daha almayı düşünüyorum. Onun ayrı bir videosunu yapacağım. Şimdi bu video bayağı uzadı herhalde. O yüzden çok fazla maalesef kod konusunda destek olamam size. Ama e, bulunuyor yani bir şekilde Twitter'dan, Discord grubundan, Telegram grubundan ben bakıyorum. Böyle yeni kodları yakalıyorum yani. İhtiyacım olmamasına rağmen. Biraz araştırırsanız bulabilirsiniz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.